Bu aralar buralar çok hüzünlü. Sokaklar, caddeler, masalar, kadehler bomboş. Ayrıyız bir süredir. Kavuşacağız yine. Yine toplanacağız aynı masalarda. Birlikte gülüp birlikte yudumlayacağız güzel günleri. Ahmet abimiz gene gelecek hep oturduğu masasına. Tülay Hanım her zamanki mezesini isteyecek. Serdar Bey misafirlerine yine anlatacak o güzel anılarını. Doktor Mehmet Bey gün sonunda aynı fincanıyla yudumlayacak kahvesini. Yine buluştuğumuzda da ayrılırken de sımsıkı kucaklaşacağız. Hep beraber ellerimizi havaya kaldıracağımız ve bir arada olacağımız günler çok yakında. Evet, sizi hemen şu köşe başında bekliyor olacağız.